Mehmet Emin Uluç'a bırakalım. O bize son ayrıntıları bir anlatsın sevgili izleyenler. Hoş geldin. Nasılsın Mehmet?
Hoş bulduk. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Sen nasılsın Çiğdem?
Teşekkürler Mehmet Emin. Emin. Bizler de iyiyiz. Manşetlerin çoğu İsmail Hoca üzerine ve Löw üzerine kurgulanmış gördüğün gibi.
Evet.
Şimdi Löw, Jesus, Bilic e, derken sezon sonuna kadar İsmail Hoca ile anlaşma sağlandı. Yorumun nedir? Planlama nedir? Sezon sonuna kadar olan planlama ve sonrasını biraz bize anlatır mısın geniş şekilde? Söz sende.
Öncelikle hayırlısı olsun. Ee, hem Fenerbahçe için hem İsmail Kartal için hem de Türk futbolu için. Ee, dünkü stüdyo yayında da aynı ifadeyi kullandım. Ee, Sayın Ali Koç tartışılmayacak bir hocadan bahsediyordu ve kendisine teşekkür ettim. İsmail Kartal benim için tartışılmayacak bir teknik direktördür. Hem Fenerbahçe dışındaki hem Fenerbahçe'deki teknik direktörleri son derece takdire şayandır. Şöyle açalım bu konuyu. Fenerbahçe futbol tarihinde Carlos Alberto Pereira'dan sonra puan ortalaması en yüksek teknik adamdır. İsmail Kartal iki nokta on yedi olması lazım. Ee, Pereira'nınki de onun iki nokta on sekiz gibi falan önünde, yani çok ucu ucuna fark var. Yani şampiyon olmuş Fenerbahçe'de e, Daum gibi, Zico gibi, Aykut Kocaman gibi, Ersun Yanal gibi teknik direktörlerden daha yüksek puan ortalamasına ulaşmış bir e, isimdir İsmail Kartal. Bunun dışında e, Konyaspor'da bir sezonda üç büyükleri yenen teknik adamdır İsmail Kartal. E, yine Konyaspor ve Ankaragücü'yle Kadıköy'de Fenerbahçe'yi mağlup eden teknik adamdır İsmail Kartal. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe teknik direktörlüğünde e, ikincilik yaşanmıştı. Ama e, birçok insan unutuyor belki. İsmail Hoca'ya transfer yapılmayan bir takım teslim edilmişti. Devre arasındaki transfer talepleri, ki transfer talebinden kastım sadece bir tek golcüydü, karşılık bulmamıştı. Ekonomik şartlar öne sürülerek. Fenerbahçe futbol takımı ölümden dönmüştü. Biliyorsunuz Rize dönüşü e, takım otobüsüne yapılan bir silah saldırı vardı.
Hı hı.
E, futbolcuların sözleşmesi bitiyordu. Bununla ilgili yönetimden oyuncularla konuşup moral motivasyon için destek talep etmişti ama konuşma aksi yönde gerçekleşti. E, ve nihayetinde sezonu şampiyon olan Galatasaray'ın sadece üç puan gerisinde tamamladı. yetmiş dört puana ulaşmıştı. Ve o gün yakalanan istatistiklere bir daha Fenerbahçe hiç ulaşamadı. Hiçbir anlamda ulaşamadı.
Bütün bunları hatırlarsak ve hemen arkasından İsmail Kartal'a bir golcü alınmamışken hemen arkasından Vitor Pereira'ya yaklaşık yüz milyon euroluk bir takım, Van Persie'nin anne takımın teslim edildiğini düşünürsek İsmail Kartal'ın başarısının ne kadar büyük olduğunu hatırlarız. Zira o zaman göreve gelen Vitor Pereira da yetmiş dört puan toplayabilmişti. O da ikinci olmuştu ama şampiyon Beşiktaş'ın beş puan gerisinde kalmıştı ve elinde Türk futbol tarihinin belki de en pahalı kadrosu vardı. İsmail Kartal size kıt imkanlarla, az imkanlarla maksimum başarı vaat eder ve bunu gerçekleştirdiği birçok nokta vardır. Nihayetinde Fenerbahçe şu an sıkıntılı bir süreçten geçmektedir. Antalya maçı e, zor bir başlangıç olacak. Deplasman. E, takımda oyuncular özellikle mental anlamda dibe vurmuş durumdalar. Bunları toparlamak için e, çok fazla vakti yok. Yani ilk maçta çok ciddi bir reaksiyon e, gösterebilir mi takım onu bilemiyorum ama İsmail Kartal göreve geçtiği andan itibaren Fenerbahçe'nin farkını gösterecektir, hissettirecektir. Yine dün vurguladığım noktanın altını bir kez daha çizmek istiyorum. Bu saatten sonra Fenerbahçe'nin kazanacağı her bir puan İsmail Kartal'a, kaybedeceği her puan yönetime yazar. Onu da belirteyim.
Peki.
Şimdi tabii en çok merak edilen konu şu Çiğdem.
Hı hı. Evet.
Ee, İsmail Kartal Löw geçişi. Herkes Löw'ü dillendiriyor.
Aynen öyle.
Burada tabii ki İsmail Kartal'la Löw arasındaki çok uzun yıllara dayanan e, sıkı dostluk ön planda. Ama e, şunu kesin ve net olarak ifade edeyim. E, İsmail Hoca'dan sonra kimin geleceğini bilmiyorum ama Löw bile gelse İsmail Kartal Fenerbahçe'de ikinci adam olarak görev yapmayacak. Yani e, şu ifadeler kullanılıyor. Löw gelecek, İsmail Kartal Löw'ün yardımcısı olacak. Böyle bir şey söz konusu değil. İsmail Kartal bu saatten sonra kim olursa olsun hiçbir teknik adamın altında yardımcı olarak görev yapmayacak. E, ancak farklı bir yaklaşım olabilir. E, bir e, üst akıl teknik direktör, yani üst akıldan kastım bir sportif direktör vesaire gibi bir pozisyon olabilir. Hangisi hangisi olur onları bilemiyorum tabii ama e, bu saatten sonra hani Löw Kartal devamı e, kimse beklemesin. Löw gelirse Löw teknik direktör olur. İsmail Hoca başka bir görevde Fenerbahçe'ye hizmet edebilir ama Löw'ün yardımcısı olmayacak. Bu arada Löw beklentileri tabii ki çok üst düzeyde. Ee, Sayın Başkan'ın açıklamaları ve dün kulüpten yapılan resmi açıklama malum. E, bugünden itibaren aslında önümüzdeki sezon hocası Fenerbahçe'yle ilgili fikirlerini paylaşmaya devam edecek. E, fikir paylaşımında e, bir problem yok. Bu isim kuvvetle muhtemel Löw olacak ama e, Jesus ve Schmidt iddiaları da e, paralelinde devam ediyor. Hep beraber göreceğiz ama Fenerbahçe sezonu İsmail Kartal'la tamamlayacak. Bir soru soracaktım galiba, özür dilerim.
Yok aslında yani soracağım noktaya sen değindin. Löw'le ilgili bir şey soracaktım. O yardımcı meselesiyle ilgili hakikaten çok fazla konuşuluyor.
Hı hı.
Ee, peki taraftarlar İsmail Kartal tercihini nasıl yorumladılar? Nabızlarını tutma şansı oldu mu? Ne düşünüyorlar? Merak ediyorum.
Şöyle söyleyeyim, aklı selim taraftarlar, Fenerbahçe değerlerini, Fenerbahçe tarihini bilen taraftarlar tabii ki İsmail Kartal'ın kıymetini de biliyorlar. E, takdir ediyorlar, saygı duyuyorlar. Ve bu devirde e, takım almanın e, her şey bir yana sadece ve sadece Fenerbahçeli olarak gerçekleşebileceğini de biliyorlar. Yani İsmail Kartal evinde huzurla otururken bütün e, bu ateş çemberin içine tamamen korumasız bir şekilde girmeyi sadece Fenerbahçeli açıklayabilir. Bunun başka bir anlatımı yoktur. E, hocayla öncesinde de konuşuyordum, sonrasında da konuştum. Sadece ve sadece Fenerbahçe'nin öz evladı olduğu için, Fenerbahçe'nin Arap İsmail'i olduğu için, futbol oynarken de teknik adamlık döneminde de boş sözleşmeye imza attığı için bu görevi kabul etti. Normal şartlarda bir teknik adamın e, bu kadar sıkıntılı bir takımı, bu kadar büyük beklentilerle kurulan ama bu kadar sıkıntı yaşayan bir takımı sadece sezon sonuna kadar geleceği olmadan bütün riskleriyle beraber kabul etmesinin başka bir açıklaması yoktur. Bazen işte büyük ihtimalle ergenler diyebiliyorum artık bunlara e, ya da e, Fenerbahçe'den, Fenerbahçe'likten bir haber insanlar, sosyal medyadaki yorumlardan bahsediyorum. Efendim, İsmail Kartal Fenerbahçe teknik direktörlük fırsatını geri çeviremezmiş. Kardeşim, bu adam Fenerbahçe'nin her hücresinde, her zerresinde yer aldı. Altyapısı, üst yapısı, yardımcılığı, teknik direktörlüğü, futbolculuğu, şampiyonluğu, Fenerbahçe tarihinde Fenerbahçe adına kupayı kaldıran son teknik adamdan bahsediyoruz bu arada. Herkes Ersun Yanal'ın şampiyonundan bahseder ama Fenerbahçe Müzesi'ne kupa getiren son teknik adamdır Ers- e, İsmail Hoca. Şimdi bütün bunları yaşamış, e, bütün bu duygulardan e, doymuş bir adamın bütün kariyerini, her şeyi, herkesi e, riske atarak e, kendisine yapma İsmail diyen arkadaşlarına, dostlarına rağmen her şeyi e, göze alıp Fenerbahçe Teknik Direktörlüğünü kabul etmesi bu şartlarda e, kendisine açılan kapıdan tereddüt içeri girmesi sadece saygıyla ve Fenerbahçe aşkıyla açıklanabilir. Aklı selim taraftarlar da bunun farkında. Bu saatten sonra yapılması gereken de koşulsuz şartsız İsmail Kartal'a destek olmaktır.
Hı hı.
Ha, birisini eleştireceklerse, bir şeyler olumsuz giderse buyursunlar. Sayın Ali Koç yönetimi orada, onları istedikleri kadar eleştirirler. Şahsen ben bir gazeteci olarak e, ancak bunu yapabilirim. Yani eleştiriler yönetimin, övgüler İsmail Hoca'nın olacak benim gözümde.
Peki Mehmet Emin Uluç, süremizi tamamlamışız. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Kolay gelsin.